Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni bir seriye başlayacağımı söylemiştim. Hafif hafif tiyolar vermiştim. Ama şimdi işte o videoyu çekmeye sıra geldi arkadaşlar. Ben artık haftada bir günde MasterChef tariflerini deniyorum. Onların verdiği sürede, tabii ben elimde olan malzemelerle onların tariflerini denemeye çalışacağım. Bugün tarte tatinle başlıyoruz. Yani ters tart diyebiliriz buna. Bakalım tattıracağım kişiler de var. Gerçekten ön yargısız bir şekilde ve tarafsız bir şekilde eleştirmelerini ya da övmelerini isteyeceğim ki benim tercihim övmelerinden yana <laughs> tabii ki. Ama bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Bir seride böyle olsun. MasterChef tariflerini deniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben şimdi size malzemelerimi göstereyim. Ben daha önceden yapmadığım tarifler. Yani baktım birçoğu benim daha önceden yapmadığım tarifler. Onlardan gideceğim daha ziyadesi. Çünkü ben de ilk defa deniyor olacağım. Bakalım, deneyelim, görelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle fırına girebilecek bir tava seçtim. İlk önce şekeri karamelize etmem gerekiyor. Burada 100 ml, yani bir su bardağının yarısı kadar şeker var. Ben şimdi bunu dibindekini de alayım bir dakika. Ben şimdi bunu ocağa koyacağım ve karamelize olmasını seyredeceğim arkadaşlar. Hiç karıştırmayacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hiç karıştırmayacağım. Böyle arada sırada şöyle şöyle yapacağım. O kadar. Bu böyle karamelize olsun. Zaten aşamalarını göstereceğim size. Bu burada karamelize olurken ben de elmalarımı soymaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, böyle hafiften hafiften erimeye başladı gibi diyebilirim. Böyle hiç kaşık sürmüyorum. Onu kendi halinde bıraktım. Şöyle yapayım, hatta biraz altını kısayım. Çok harlı gitmesin. Şöyle iyi. Elmanın yeteceğini düşünüyorum. Umarım fazla ya da eksik gelmez. Bıçakla da soyabilirsiniz de ben bununla rahat ediyorum diye böyle soyuyorum arkadaşlar. Karameller coştu. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Kaşık sürmemekte ısrarcıyım. Şöyle biraz çevire çevire. Şöyle bir 75 gram mı derler? Yani kayıtlarda 75 gram ama ben bunu göz kararı olacak şekilde içine tereyağı koydum. Çünkü bayağı karamelize oldu, artık onu engellemem gerekiyor. O yüzden tereyağımı içine koydum.
Şöyle şunu tutmam gerekecek. Elmalarımı doğruyordum. Tam doğrayamadım. Tamamen bu karamelin başında durmak gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Bugünkü tecrübem bu oldu. Evet, bunun ısısı buna yetecektir arkadaşlar. Ben biraz şimdi bunun altını kapatıyorum. Ve elmalarıma geçiyorum. Şöyle soyuyorum. Önce şöyle bir tanesini yapayım bakayım. Yani bu tavaya bir tane de yetecek gibi duruyor. Şekerin biraz erimesini bekliyorum arkadaşlar. Hemen dondu çünkü. Kıstım. Elmalarımı diziyorum ki karamel tadı bunlara da geçsin. Yani böyle seyretmiştim. <laughs> Böyle yapıyorlardı. Bu arada Danilo Şef'in dediği bir şey vardı. Şu orta kısmının biraz demişti yüksekte olması lazım. Ben diğer elmamın da yarısını kullanacağım.
Hamur için de böyle bir milföy hamuru kullanıyorum. Böyle biraz açtıracağım elimle. Şurayı da şöyle açtırayım. Evet. Sonra şöyle üstüne kapattıracağım. Ve de kabarmasını istemediğim için üzerine çatallar atacağım. Ve 170 derecede fırına yolluyorum arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak ya. Çok meraklıyım. Bana oy verecek olanlara şimdiden <laughs> teşekkür ediyorum. <laughs> Deneyecek olanlara. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Benim tarte tatinim fırından çıktı. Böyle nar gibi kızardı üstü. Şimdi kader anı. Şimdi tavamı şöyle koyacağım. Diğer bir eldiven daha alayım şöyle. Çünkü tavam bayağı bir sıcak. Ters çeviriyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Sizce çıkıyor mu? Çıkacak mı dersiniz güzel? Hadi bakalım. Çıkartıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ta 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 tam. Bence çok güzel oldu. Onlarınki de böyleydi. Açın bakın arkadaşlar. Vallahi böyleydi. <laughs> Şurada sadece birkaç tane elma parçam kalmış tavamda. Göstereyim onu da. Şunlar. Bunlar da hani ziyan olmasın diye alıp şöyle üzerine ekleyeceğim yani, o kadar. Çok güzel oldu. Ben size söyledim beni MasterChef'e katın diye. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaşı kim denemek istiyor?
Ben.
Denerken videolarını çekeceğim arkadaşlar sizler için. Onu da yayınlayacağım. Gerçekten not vermelerini isteyeceğim. Evet.
Arkadaşlar, zehirlenmem <laughs> inşallah.
Arkadaşlar. <laughs> Zehirlenmezsin, merak etme.
Şimdi
Hadi bakalım.
küçük bir parça.
Sen benim hangi yaptığım yemekten zehirlenmişsin ki bundan?
Şaka yapıyorum ya arkadaşlar. Zehirlenme değil de.
Zehirleneceksin yani.
Ama güzel, efsane duruyor ya. Çok merak ettim. Çok mu sıcak?
Fırından yeni çıktı.
Vallahi çok güzel. <laughs>
<laughs> Not ver. 10 üzerinden.
Vallahi MasterChef'e katıl bence. <laughs> Kesin geçersin.
10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 10. Gerçekten 10. Harbiden çok güzel olmuş arkadaşlar. Hani tadı mükemmel ya. Aa.
Ben de bakacağım. Çok merak ettim şimdi.
Vallahi mükemmel.
O zaman ben bu videoyu burada kapatıyorum. Çünkü Elif geç gelecek. Geç geldiğinde ona da tattıracağım. Gerçi o geldiğinde biraz soğumuş olabilir. Ama ondan da not alacağım.
Elif'e kalmaz bence arkadaşlar. Ben bunu yiyeceğim şimdi. <laughs> Tatlı niyetine.
Kalır kal. Bence kalacak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Halil'in övgülerine gerçekten dayanamadım. <laughs> Ben de tadına bakmak için başına geçtim şimdi. Ben de tadına bakacağım. Ben de normalde kendini eleştiren bir insanım. Olmuş ya da olmamış diye direkt söylerim yani. O yüzden şimdi tadına bakacağım. Çünkü Halil öyle bir yedi ki ya resmen ağzımın suyu aktı. Çok güzel olmuş. <laughs> Yani kendim yaptım diye söylemiyorum. Bir yere gitsem bu tatlıyı benim önüme <laughs> getirseler ben oranın müdavimi olurum arkadaşlar. Gerçekten efsane tadı olmuş ya. Bu karamelle elmanın tadı bir kere tamamen bütünleşmiş. Onun içine tereyağı koymuştum. Ayrıca onun tadı geliyor. Altındaki milföy hamurun kendiniz evinizde de yapabilirsiniz ama ben milföylü izlemiştim. Bu da çok güzel olmuş. Gerçekten efsane olmuş ya. Hepsini yiyeceğim gerçekten, alalım bunu. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyebilirim. Sunum için yarısına pudra şekeri falan da döküyorlar. Ama bence hiç gerek yok çünkü gereksiz tatlandırmayın, tadı gayet yerinde. Elif inşallah sana kalır ablacığım. <laughs> Ya vallahi söz vermiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Benim bu tariflerimi beğeniyorsanız ve benim bu seriye devam etmemi istiyorsanız lütfen bana yorumlarda yazın. Yorumlarla benimle iletişime geçip beni yönlendirirseniz sizin istediğiniz videoları da çekebilirim böylelikle. Yutkunuyorum hala. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.